24. Neden çekiyoruz? Ja, unsere sind. Wir haben auch guten Eindruck. Mit 13 haben sie bekommen, jetzt ist die 24. Die filmen heute nur aus. Biz bunu aynı şeyi Almanya'da yaşıyoruz. Yaşadığım şehirde de bir hayvanat bahçesi var. Bizde kutup ayıları var. Onlar da çok aktif. Sıcaktan ötürü, bu hava klima değişikliğinden ötürü. Ayı da var bizde. Onu görmedim yani son gidişimizde. Yalnız orada da aynı şekilde bakanlarla konuştuğumda kışların çok soğuk, sıcak geçmesinden ötürü kış uykusuna yatamadıklarını orada da duydum. Aynı problem Türkiye'de de var. Yazık aslında.
Antalya'da çetin kış şartları elbette beklemiyor ancak ayı ailesi ve kaplumbağalar başta olmak üzere önceki yıllarda kış uykusu için hazırlık yapan hayvanlar bırakın bu yıl kış uykusunu adeta bahar döneminde yaşıyormuş gibi davranıyorlar.
Demek ki gerçekten insanları parçalayabilecek kadar.
Смотри, как там ходит он. Классно. Пока, Мишка. Пока, медведи, пока. До свидания.
Ayı ailemize daha böyle uyuşuk oluyordu. Genelde kışlık barınağını tercih ediyordu. Pek dışarı çıkmak istemiyorlardı. Ama şimdi özellikle Ocak ayının neredeyse ortalarına doğru geliyoruz. Ona rağmen hayvanlar çıkıyorlar, çok aktifler, hiç uyuma belirtileri yok. O yüzden onlar da sıcaklığın bu etkilerini hissediyor ve yaşıyorlar. Ve yem almak istemezlerdi. Bir hazırlık yaparlardı uykuya ama şimdi çok beslenmelerinde de bir şey olmadı, azalma olmadı. Hala çok aktif şekilde besleniyorlar, yiyorlar ve hareketliler.